Bir tarafta elinde kalan 3-5 inekle geçinmeye çalışan çiftçi,
O kadar çok süt fiyatları düştü ki. Bu sefer bizim aldıklarımız onları karşılamadı. Şu anda 5 ineğim kaldı.
Zamanı ne kadar vardı?
25 tane.
diğer tarafta modern tesislerde 1500 inekle süt üreten yatırımcı.
35 kilo süt nasıl elde ediliyor bir inekten?
Hayvanların beslenmesine çok dikkat ediyoruz. Rasyonu çok düzenli, sürekli taze yem yemelerini sağlıyoruz.
Süt fiyatlarının düşmesiyle köylü perişanım dedi yardım istedi.
Eğer Türkiye'de üretici ve üretimimiz sahip çıkılsaydı bugün tüketici de bu mağduriyeti yaşamazdı.
Ancak madalyonun bir de öteki tarafı var. Milyon dolarlarla kurulan tesisler. İzmir yakınlarındaki bu modern çiftlik fiyatların düşmesine rağmen mücadele veriyor. Ancak bu hiç de kolay değil. 1500 inek her gün düzenli besleniyor, yediriliyor, içiriliyor ve sağlıyor. Bir başka zorluksa ineklerin Amerika'dan getirilmesi. Avrupa ile alışveriş olmayınca üretici büyük paralar ödeyip para kazanmak için ineklerini kıtalar ötesinden getiriyor.
Daha 3 aylık dişi danaların tutulduğu ahırdayız. Onların anneleri süt üretimi için Amerika'dan ithal edildiler ama gelir gelmez bunları doğurdular. Ve ömürleri boyunca bunlara 5 kardeş daha gelecek.
Üretici 1500 ineğin her birinden günde en az 35 litre süt kazanıyor. Çiftçinin ineğinin günde 13 litre süt verdiği düşünülürse nedenli bir sektör olduğu apaçık ortada. Bu modern tesiste her şey bir makine gibi çalışıyor.
Sevgili seyirciler bugün modern süt üretilen bir çiftliğe konuk oluyoruz hep beraber. 1500 baş ineğin yer aldığı çiftlikteyiz İzmir yakınlarında. Ve şu an dikkat çekici bir noktayla başlayalım. İnekler sağımda ve insan gibi tek tek kendileri sıraya giriyorlar efendim sağım için. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldiniz abi.
Sıraya kendileri girdiler.
Evet.
E, bunlar e, süt makineleri galiba.
Evet, süt makineleri.
Siz de takıyorsunuz.
Bize takıyoruz.
Peki süt sağma nasıl yapılıyor?
Şu yeşil noktaya basıyoruz. Makinemiz çalışıyor. Ters çeviriyoruz.
Sağım makinemiz.
Evet.
Kendileri memeyi tutacak şimdi.
Evet.
Vakumla.
Al, alıyor böyle. Bu kadar.
İnekler buna alışmış görünüyor.
Alıştı inekler. Hayvan burada sağılmış, rahatlamış olarak çıkıyor.
Her seferinde ne kadar süt elde ediliyor?
Ortalama 35 kilo şu anda. Hayvanın verdiği ortalama. Mesela bu hayvan 15 kilo veriyor. Mesela 60 kilo veren de var, 10 kilo veren de var yani.
İnekten sağılan süt direktman borular vasıtasıyla direktman soğuk hava tanklarına gidiyor ve 1-2 dakika içinde 4 dereceye kadar soğutuluyor. Bu da e, sütteki bakterinin düşük olmasına neden oluyor.
Taze kalıyor yani süt.
Evet, süt taze kalıyor.
İneklerin koruması ve sağlıkları da birinci önemde. Veterinerler 24 saat iş başında.
Doğumlarından itibaren bir şekilde çiftlikten ayrılana kadar ki bütün sağlık problemleriyle ilgileniyoruz. Aklınıza gelebilecek her şey.
Hayvanların psikolojileri de dikkatle inceleniyor.
Burası da inek hastanesi.
Evet. E,
İnekler şu anda boyunlarından kıstırılmış vaziyette tedavi mi oluyorlar?
evet. Eğer hastalarsa, kızgınlarsa, bir problemleri varsa otomatikman buraya alıyoruz hayvanları.
Kızgın olmak ne demek?
Kızgın olmak yani tohumlanacak zamana gelmek. Şu anda hazırlar. Veteriner hekimlerimiz gelip tohumlayacaklar ve süt düşüşlerinin neden olduğunu tayin edecekler.
Elinde kalan 3-5 inekle geleneksel süt üreten dertli köylüyü de dinledik. 1500 inekle bu üretime dahil olan modern üreticiyi de. Ve sonuç olarak Türkiye'de sadece birinin geleceği var.